Evet arkadaşlar, bugün buradaki dolabımı düzenleyeceğiz. Alttaki yeri düzenleyeceğiz, yani burayı. Şimdi başlayalım. Burada kullanmadığım boyamalar var. Ne hale gelmişse bir düzen. Arkadaşlar bütün şeyleri çıkartacağım, geliyorum. Kalem kutular. Bunda tahta kalemimle sileyim. Burada da normal kırtasiye şeyleri. Çıkartmalar. Bir tane test kitabı çıktı. Aslında buraya koymak lazımdı. Burada neler var acaba? Bayağıdır bakmıyorum. Şimdi bakarız en son. Evet, bunda anne, babamın numarası falan var. Kalsın. Burada cetveller var. Evet, bu. Çaylak ile Filozof'un, Peygamber Efendimizin, yine Çaylak ile Allah'ı merak ediyorum'un. Bu normal alınmam. Bu da İstanbul. Bir de şu var. Hemen şöyle. Evet. Cevap anahtarları. El yapımı bir cüzdan. Evet, şimdi gösterelim. Bakın böyle telefon çizdim. Böyle içi. Burada metre sakız var. Burada yine cüzdan var. Buraya bir de şuraya koyuyoruz. Burada böyle kağıtlar var. Burada bir şey not tutmak için bir şeyler yazdığım şeyler var. Hatta bunu buraya koymamız lazım. Koyuyorum. Arkadaşlar sırada bitirdiğim kitaplar var. Burada böyle günlüğüm var. Evet. Bunu biliyorsunuz zaten. Sonra burada bitirdiğim kitaplar var. Okuyup bitirdiğim Wolfgang Viking Büyük Yarış. Balonla 5 haftayı bitirmişim. Devam ediyoruz bitirdiğim kitaplara. Küçük Prens, Çaylak ile Filozof, Çanakkale Savaşı. Bumba Dağın Arkasını Merak Ediyor. Powerpuff Girls, Beyin Donması. Atletik Prenses, Sakar Şakir, Macera Adası. Allah'ı merak ediyorum. Bu arada bayağıdır video çekemiyorum çünkü çekecek video bulamıyorum. Evet, Çaylak ile Filozof 2, Başımda Kabak Yerleri. Burada boş çizgili bir defter koydum, yerleştirelim.
Arkadaşlar burada böyle boyamalar var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, şimdi <clears throat> daha deminki dosyayı açtım. Burada 15 tatilde yaptığı şey var. Burada Esma ile oyun oynuyorduk. O var.
Merhaba.
Sonra burada moda tasarım şeyleri var. Bakın burada da resim var. Burada böyle kareküpler var. Burada dini şeyimizi özetini çıkarmıştım. Sonra burada da bir tane resim var.
Arkadaşlar buradaki resimleri böyle hayalinizdeki bir şey yapıyorsunuz. Böyle onlara böyle kıyafet yapıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, böyle bitirdim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşürüz. Bay bay.